Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir kına falı videosuyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Bütünün kolektifin adına olmasını diliyorum dostlarım. İnşallah uyumlanırsınız. Videomun altındaki numaradan kişiye özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Hadi bakalım şöyle kim izliyorsa onun niyetine olsun. Bütünün hayrına, kolektifin adına niyet ettim. Bakalım şöyle. Kınayı da çok isteyen arkadaşlarım vardı. Onlar için arkadaşlar. Vallahi yetişemiyorum. Hepsini birden istiyorsunuz ama e, inşallah uyumlanırsınız dostlarım. Şöyle bakalım bir yoğunluğa. Ben önce bir çatı gördüm arkadaşlar. Şurada gerçekten bir çatı şekli çıkmış. Yani bir şeyi böyle değiştirmek istiyorsunuz, yapmak istiyorsunuz. Bakın böyle e, hayalinizdeki bir ev olabilir. Niyetlenmişsinizdir. Evinizle alakalı bir durum olabilir dostlarım. E, yakın zamanda muradınıza erişeceksiniz. E, şu aralar bence bunun için de planlar yapıyorsunuz ve güzel bir ilerleme var. Şurada aslında böyle tepenize dikilmiş biri var arkadaşlar. Böyle elinde de bir ok şeklinde gözüküyor. Sanki böyle dibinize girmiş. Yani sizi e, sanki böyle çok istiyor ve düşünüyor. Yönelecek, açılabilir. E, her an bir böyle şaşıracağınız bir haber gelebilir arkadaşlar. Böyle uzun boylu. E, hatta şöyle baktığımda elinde bir e, sanki Eros'un oku olur ya arkadaşlar. Aynı bir aşk oku gibi gönlünüze değdireceği bir şey var. E, ve hani sanki böyle on ikiden vuracak diyebilirim. Hassasiyetiniz de çok çıkmış arkadaşlar. Böyle duygusalsınız bu aralar. Kıpırdanmalara açık olabilirsiniz. Büyük bir H harfi görüyorum isminde ya da soyadında bir yerde İ var arkadaşlar. Size böyle yönelecek kişinin adında ya da gelecek haberle alakalı olabilir. Ama biraz içinizde böyle kahır ettiğiniz bir şeyler var. Yani sanki böyle dolmuşsunuz, dolmuşsunuz. Yani bir patlama böyle e, hani söyleyemediğiniz şeyler olur ya, içinizde bir patlama yaratır arkadaşlar. Aynı öyle bir doluluk var. Yani çok fazla her şeyi düşünüyorsunuz. Aşırı bir e, böyle sanki e, dört koldan her yere salınmışsınız resmen arkadaşlar. Yani birçok şeye birden yetişmedir. Hani her işi e, sizin halletmenizdir. Yani burada fazlasıyla böyle e, yoğunsunuz bu aralar. Böyle özellikle akrepseniz, e, başaksanız arkadaşlar daha bir böyle telaşlısınız, boğaysanız özellikle kurallarda koyacağınız bazı durumlar yaşanabilir. Yani sanki böyle hayatınızda da bir şeyleri e, direkt yani göz ardı etmeden arkadaşlar yürüyüp gideceksiniz.
Kafanız böyle öne doğru açılmış gibi görünüyor. Şöyle bir e, sanki kuş tüyü var arkadaşlar. Hafifleyeceğiniz bir olay olacak. Yani hani beklediğiniz bir iş haberidir. E, böyle gönül hayatınızla alakalı e, bir durum olabilir. Yani sanki böyle tepenize gelmiş konmuş gibi gözüküyor. Burada hafiflemeniz olacak arkadaşlar. Şurada aslında birine böyle yönelmişsiniz ama bu insan biraz size böyle sırt çevirmiş. Yani siz peşine düşmüşsünüz. E, bu insan biraz böyle bahaneler, e, bir şeyler üretebilir arkadaşlar. Yani hani kendi hayatıyla ilgili de bir türlü böyle dengeyi kuramamış biri. Yani muhtemelen ikizler, terazi, e, böyle yengeç burcu olabilir arkadaşlar. Böyle sırtını bir dönmüş ama e, T harfi gözüküyor bir yerde arkadaşlar. Bir yerde A harfi görünüyor isminde ya da soyadında. Biraz böyle saçları geriye doğru bir kişi olarak görüyorum. Bu bir erkeğe benziyor arkadaşlar. E, siz bir mücadele ediyorsunuz ama bu böyle çok fazla e, hani bir şeyler içinde yaşıyor gibi ama göstermiyor arkadaşlar. Biraz böyle göz ardı edildiğiniz durumlar yaşanabilir. Yani siz de geri çekilebilirsiniz. Çok da e, yoğunluk, yani duygusallık yüklemeyin arkadaşlar. Anlam yüklemeyin. Biraz kafanız bulanabilir bu aralarda. Bir işe böyle birkaç kere gidip geleceksiniz, üstünde duracaksınız ama böyle git gelleriniz var. Kısa kısa da çıkmış arkadaşlar. Yani elinizde bir şey taşıyorsunuz, bir evrak ya da böyle e, bir belge olabilir. Şu anki bulunduğunuz ortamı sevmiyorsunuz. Çok sıkılmışsınız. Yani burada e, üzerinizde de bir ağırlık, bir yorgunluk var. Yani sanki böyle bir şeyler yapıyorsunuz, çabalıyorsunuz ama ayağınızın ucunda da sanki böyle e, çomak sokmaya çalışan birileri olacak arkadaşlar. O yüzden böyle içinizde e, buraya sanki böyle bir uzaklaşma, soğuma, e, değişiklik ister gibi bir haliniz var. Verimli de çalışamıyorsunuz ya da işte ait olduğunuzu düşünmüyorsunuz. Ama umudunuzu da kaybetmeyin arkadaşlarım. Biraz e, zorlu ve sancılı bir dönem olsa da atlatacaksınız. Yani çevrenizde de sanki böyle birisine de dert anlatacak gibi gözüküyorsunuz. Ya da bir şikayette bulunacaksınız arkadaşlar. Birini böyle şikayet edebilirsiniz. Ya da böyle kendiliğinden gelişir de anlatırsınız ya. Hani direkt o tarz bir durum yaşanabilir. Şurada e, kaplumbağanız var arkadaşlar. Kaplumbağa aslında e, böyle yapılan işlerde hem e, istediğiniz gibi sonuç alacaksınız hem de e, yuvadır, evliliktir, ciddi bir karardır. Ani bir şekilde bir karara da varabilirsiniz. Yani yukarı doğru böyle kabarmış bir e, kaplumbağa şekli görünüyor arkadaşlarım. İnşallah Neyi diliyorsanız olsun. Hatta böyle beş görünüyor arkadaşlar. beş gün olabilir. Beşli bir vakit içinde haber alıyorsunuz e, ve rahatlıyorsunuz. Yani görüşme haberi olabilir. Ya da işte karara varabilirsiniz. Adını koyacağınız bir durum olabilir. Gayet çok güzel bir şekilde de görüyorum arkadaşlar. Şurada bir erkek var. Çok sıkışmış görünüyor arkadaşlar bu erkek. Yani böyle sanki böyle sağ sola e, çok dengesiz davranışlar içerisinde bu erkek. Böyle yay burcu olabilir, aslan olabilir arkadaşlar. E harfi var ismin içerisinde. E, direkt böyle sarsılmış bir bocalama içerisinde. Ama sağ sola da sanki böyle dengesizliğini gösteriyor. Yani belki eşinizdir, aileden birisidir arkadaşlar. Ya bu insanın şu an toparlanma durumu çok zor, çok sıkıntılı. Direkt böyle kendine büyüttüğü bir dağ gibi, bir engel gibi çıkmış arkadaşlar. Şurada bakın koca bir dağ, burada e, sıkışmış bir kişi var. Yani e, bu insanın şu anda sizin çabanız da olsa, desteğiniz de olsa hiçbir şekilde e, gücü yok. Yani inanmıyor, yapmak istemiyor bir şeylere. O yüzden hiç zora sokmayın. E, bırakın kendi haline çıkmaya çalışsın arkadaşlar. Siz eli uzattıkça sanki böyle e, o da bir türlü böyle karşılık vermiyor gibi görünüyor. Dilek tutun bakalım arkadaşlar. Şöyle içinizden geçirin. Aklınızdan ne geçiyorsa şöyle bakalım, ben akıtacağım şimdi. Kına biraz ağır akıyor arkadaşlar. Yavaş gidiyor. Yani sulandırsanız şekil çıkmıyor çok fazla. O yüzden tam kıvamını tutturmamız gerekiyor. Ben önceden hazırladım. Şöyle videodan bir on beş dakika önce niyet ettim sizlere. Olacak. Hem de peş peşe iki tane niyetiniz var arkadaşlar. Bu sıralar dert dinlemek istemeyeceksiniz. Sanki böyle e, insanların söylemlerinden çok sıkılmışsınız. Sanki böyle sizi yönetmeye de çalışıyorlar. O yüzden biraz uzaksınız arkadaşlar. Böyle insanlara uzaklığınız çıkmış. Yani siz kendi dünyanıza bakın şöyle bir çekilmişsiniz. Yani kimseyi dinlemek istemiyorsunuz. Böyle kendi başınıza bir karar alma durumunuz var. Koca bir adım çıkmış. Ee, bu adım çok güzel bir işinizin sonuçlanması, yani başlangıç anlamında arkadaşlar. Adım, bir şey başlatıyorsunuz. Netleştiriyorsunuz ve e, yani böyle düşündüğünüz şeyi de akışa bırakmışsınız zaten, olacak görünüyor arkadaşlar. Kısa bir yoldan geleniniz olacak. E, yolun içinde M harfi var arkadaşlar. Gelenin ya da yolun içinde aydınlık çıkmış.
Bir kişinin eğitimle ilgili bir sorununu böyle destek vereceksiniz. Böyle hoca olabilir, öğretmen olabilir arkadaşlar. Sanki böyle bir kapanmış ama karanlık çıkmış. Bu çocukla ilgili bir durum da olabilir. Yani biraz canınız sıkkın, moraliniz bozuk olma ihtimali var. Ya da sizseniz öğrenciler özellikle bir şeye böyle kafaya gerçekten takacaksınız ama üzerinden geçmeniz lazım. Biraz böyle e, çaba sarf edeceksiniz ama bir şikayet böyle e, bir kötü bir olayda direkt atlatacak gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. İçiniz böyle biraz şişmiş gibi görünüyor sıkıntılarınızdan kaynaklı. Para var, para geçecek elinize. Ee, bir pürüzü atlatıyorsunuz. Böyle araya girmiş bir zaman diliminde bir paranız ya gitti e, ya da arkadaşlar böyle bekliyorsunuz. Hani zamanı gelmiş de olabilir. E, beklediğiniz zaman, yani vade verdiğiniz mesela üç ay sonra dediğiniz bir alacağınız olabilir. E, belki bir kredi işiniz olabilir. Ama bu paranız geçecek arkadaşlar. Elinize geliyor. E, hiçbir şekilde de engele de uğramayacaksınız. Şu anda böyle sıkıntıyı da bir kenara atmışsınız arkadaşlar. Ee, üzen birisi var, üzülmüş ve e, sanki böyle ona karşı da arkadaşlar resmen böyle sanki elinizle böyle itiyor gibisiniz. Yani size gelecek ama siz bu insanı reddedebilirsiniz ya da e, tepkinizi gerçekten çok sağlam bir şekilde göstereceksiniz. Şu andaki durumunuz, akışınız, kına falınız böyle arkadaşlarım. İçinizden ne geçiyorsa gerçek olsun. Şansınız bol olsun dostlarım. Ee, umarım uyumlanırsınız. Herkese, izleyen herkese gönülden teşekkür ediyorum. Ee, tüm Müslüman alemi için arkadaşlarım e, bol bol dua edelim. İnşallah şu kötü günleri de e, Rabbim daha beterinden esirgeyerek bizleri hepimizi korusun Allah'ım. Ee, İnşallah güzel haberlerle, yeni videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlarım.